Merhaba değerli arkadaşlar, bu videoda sizlere Crex Capital yatırım şirketini göstereceğim. Arkadaşlar biz bu şirketten pasif gelir kazanabiliriz. Günlük olarak arkadaşlar belli miktarda paralar kazanabiliyoruz. Ne kadar minimum yatırım, minimum çekim, bunlar hakkında size göstermek istiyorum. İlk olarak arkadaşlar şirketin resmi coin olan Crex Coin hakkında sizlere birazcık bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere simbol KRT olarak gidiyor. ERC20 uyumlu bir jetondur. Toplam 36 milyon jeton çıkacak. Burada da arkadaşlar details adresi yazılan kısımdan biz jeton hakkında daha detaylı bilgileri görebiliyoruz. Burada arkadaşlar kontrakt adresini görüyoruz. Yani gerçek bir jeton. Onu da isterseniz bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar Crex Capital yani jeton dağıtım bölümünü görüyoruz. Takımlarını 10% kalacak, airdrop için 8% ve diğerlerini biz bu kısımdan görüyoruz. Burada arkadaşlar roadmap kısmı var. Yani 2020. yılda neler yaptılar, 2021. yılda neler yapacaklar, onlar hakkında biz bir şeyler görüyoruz. Arkadaşlar yakında arkadaşlar yani 2021. yılda bu jeton borsaya girecektir. Ondan sonra arkadaşlar birçok oyunlarda biz bu jetonu kullanabileceğiz. Kendi borsaları çıkacak. Staking işlemi arkadaşlar olacak. Yani biz bu jetonu staking reallaştırabileceğiz. Şimdi arkadaşlar sadece biz bu sistemden 2021. yıla kadar pasif gelir kazanabileceğiz. Şimdi arkadaşlar size kayıt nasıl olunur onu gösteriyorum. Sign up yazılan yere giriyoruz. Burada arkadaşlar ismimizi yazıyoruz, soy ismimizi yazıyoruz, kullanıcı ismimizi yazıyoruz. Yani burayı ne isterseniz yazabilirsiniz. Gmail hesabımızı yazıyoruz. Ülke kodunu seçiyorsunuz. Hangi ülkede kalıyorsanız onu seçip numaranızı buraya giriyorsunuz. Adresinizi buraya giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar ülkenizi seçiyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar burada şifrenizi giriyorsunuz. Şifrenizi tekrarlıyorsunuz. Burada arkadaşlar kimin referansı ile kayıt olduysanız onun ismi ve e-postası çıkacaktır. Burada şartları kabul edip robot olmadığınızı tescilliyorsunuz ve register'e basıyorsunuz ve böylece bu şekilde kayıt işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi ondan sonra arkadaşlar Gmail hesabımıza böyle bir aktivasyon kodu gelecek. Burada Active Now tıklıyoruz ve böylece hesabımızı etkin hale getiriyoruz. Bu spam bölümüne düştü bende. Sizde diğer bölümlere de düşebilir. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma giriş yapacağım. Size arkadaşlar yatırım paketleri hakkında daha detaylı bilgiyi vereceğim. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık. Şimdi arkadaşlar sizlere yatırım paketlerini göstermek istiyorum ilk olarak. Ondan sonra yani nasıl yatırım yapacağız onu göstereceğim. 3 tane yatırım paketi var gördüğünüz üzere. Minimum yatırım 50 dolardan başlıyor. Günlük olarak arkadaşlar biz bu sistemden 0.6% gelir kazanacağız. Yatırdığımız paranın 0.6%'ini kazanacağız. Ve bu 180 gün boyunca arkadaşlar devam edecektir. Yani ilk yatırım paketine yatırım minimum 50 dolardan maksimum 500 dolara gibi. İkinci yatırım paketi arkadaşlar minimum yatırım 500 dolardan başlıyor 3000 dolara kimi. Bu pakette arkadaşlar biz 0.8% gelir kazanacağız ve periyot gördüğünüz üzere 150 gün yazıyor. Üçüncü paket arkadaşlar yatırım arkadaşlar birazcık artık büyük. Onun için de bu paketlere, yani şu iki pakete yatırım yapmayı tavsiye etmiyorum. Yani maksimum size 100 dolara kadar yatırım yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü büyük yatırımlarda risk vardır. Buradan arkadaşlar ne kadar yatırım yapıyorsak buraya yazıp burada invest'e basıyoruz. Bunun için ilk olarak biz balansımızı artırmalıyız. Yani hesabımıza yatırım yapmalıyız. Bitcoin, Ethereum, Tron, Tether USDT ve Perfect Money ile yatırım yapabiliyoruz. Örnek gösteriyorum. Ethereum'la yatırım yapmak istiyorsak buraya ne kadar yatırım yapmak istiyoruz onu yazıyoruz. Mesela 100 dolarlık yatırım yapacağız. Burada arkadaşlar altta otomatik olarak yani Ethereum karşılığı çıkıyor. Burada Confirm Deposit tıklıyoruz. Deposit Success yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bize bir deposit adresi verdi. Bu adresi arkadaşlar biz buradaki miktarı gönderiyoruz. Maksimum yani Ethereum yatırımı çok hızlı bir şekilde olduğu için maksimum bir saat içinde bizim paramız bizim balansımıza yansıyor. Ondan sonra arkadaşlar investments kısmından geri gelerek burada arkadaşlar yatırım yapabiliyoruz. İstediğimiz miktarı giriyoruz. Örnek 100 dolar ve investment'e basıyoruz ve böylece yatırım paketimizi aktif hale getiriyoruz. Investments Profit kısmından arkadaşlar biz yatırımımızdan gelen gelirleri görüyoruz. International Transfer yazılan kısımdan arkadaşlar biz diğer arkadaşlara para gönderebiliyoruz. Buraya arkadaşlar istediğiniz kişinin Gmail hesabını yazıyorsunuz. Gönderecek miktarı yazıp şartları kabul ediyorsunuz ve transfere tıklıyorsunuz ve böylece bu işlemi tamamlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlere partner bölümünü göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar biz referans linkimizi görüyoruz. Peki referanslardan ne kadar kazanıyoruz? Arkadaşlar referans 9 levellik bir referans programı var. İlk referansımızdan biz 10% gelir kazanıyoruz. Bence gayet iyi. Evet arkadaşlar şimdi bonus kısmını görüyoruz. Burada arkadaşlar siz kendi bonuslarınızı görebilirsiniz. Profil kısmı ve kids kısmı var. Yani kids'i nasıl onaylarız onu da sizlere arkadaşlar anlatmak istiyorum. Burada arkadaşlar İngilizce yazılmış. Arkadaşlar ilk kısma pasaportunuzun ön tarafın resmini çekerek gönderiyorsunuz. Burada arkadaşlar pasaportunuzun arka tarafını çekerek gönderiyorsunuz. Üçüncü tarafı arkadaşlar, buraya arkadaşlar pasaportunuzu elinizde tutarak bir kağıta Crex Capital yazıyorsunuz ve Gmail hesabınızı yazıyorsunuz. Üstelik bugünün tarihini yazıyorsunuz ve buraya da arkadaşlar bunu gönderiyoruz. Ondan sonra Step 2'de otomatik olarak yani completed olacak, onaylayacaklar. Maksimum 24 saat içinde bu işlem tamamlanıyor arkadaşlar. History kısmından kendi yatırımlarınızı, çektiğiniz paraları görebilirsiniz. Yani büyük yatırımlar yapmayı arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Kendi jetonlarının fiyatı gördüğünüz üzere Crex Capital'ın jetonu 1 dolar. Belki de arkadaşlar yani sahte bir coin de olabilir. Çünkü bu tip sistemlere arkadaşlar yatırımlar fazla artık gelmiyor. Onun için de arkadaşlar bunlar bir hile işletiyorlar. Yani sanki bunların jetonları çıkacak gibi davranıyorlar. Belki de yani esil de olabilir. Yani bunu bilmiyorum artık. Toplam 36 milyon jeton çıkacak dediğim üzere Ethereum uyumludur. Yani bu jeton biz 2021 yılında arkadaşlar stake'e başlayacağız burada gördüğünüz üzere. Arkadaşlar kayıt olan herkese 50 jeton bonus olarak veriyor. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Yani para çekimi işlemini de buradan yerine getiriyoruz. Shidrav yazıyoruz. Yani Shidrav yazılan kısma giriyoruz. İstediğimizi seçiyoruz. Para çekmek istediğimiz mesela dolar karşılığı 50 dolar para çekmek istiyoruz. Buraya giriyoruz. Otomatik olarak altta Bitcoin olarak karşılığı çıkıyor. Buraya arkadaşlar Bitcoin cüzdanımızı yazıp confirm'e basıyoruz ve böylece para çekme işlemini reallaştırmış oluyoruz. 5% fee var arkadaşlar Bitcoin çekimde. Ethereum'da da arkadaşlar aynı şekilde, Tron'da da aynı şekilde. Onun için de arkadaşlar yatırım yaparken Tron ile veya Ethereum ile yatırım yapmayı tavsiye ediyorum. Yani dolar ile de yatırım yapabilirsiniz. USDT ile ve Perfect Money ile de. Bitcoin'de arkadaşlar yatırım yapmayı tavsiye etmiyorum. Çünkü çekim yaparken büyük fee ücreti tutuyor. 5% arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Neyse anlamasanız video açıklama kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.